Ne yapıyorsunuz Murat Bey?
<laughs> Merhaba, hoş geldiniz. Bugün değişik bir şey yapalım dedim. Baktım. Aklıma ne geldi biliyor musunuz? Ciğer yapacağım bugün, ciğer ciğer.
Senin mi aklına geldi, benim mi aklıma geldi?
Ya senin geldi, sen yapamadığın için ben yapıyorum işte. <laughs>
Tamam yani.
Hayır, benim aklıma geldi bir kere. Hiçbirinizin değil. Ben istedim onu.
Hadi, hadi, hadi.
İstersen cevap ver. Ha.
Haydi bakayım sen söyle hadi.
<laughs>
Hadi.
Sevgili arkadaşlar, bugün Çorum'da ciğer nasıl yapılır?
Çok daha hamarat. Bak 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 bak.
Anam elime dürttüm, nazarım değdi. Vallahi elime dürttüm ya.
Aman.
Soğanları ince ince doğruyoruz sevgili arkadaşlar. Soğanları ince doğramamızın sebebi ağzımıza takır takır gelmesin diye.
İyisin.
Tabii soğan ince doğranır bu mevzuda ve güzelce pişirilir. Ondan sonra lezzeti dağılır ciğere. Ciğer soğansız bibersiz olmaz.
Şimdi acıktım bak böyle anlatınca.
Aa, sen zaten sen hiç doymuyor ki bro.
Evet ya.
Ama bak yani ciğere ayrı bir ilgim var benim.
Basketbol topu gibi oldu.
Ciğerin her türlüsüne daha doğrusu. Sevgili arkadaşlar, bu arada kansızlığı olanlar dalak yiyebilirler. Bak dalak güzel kan yapar. Ciğer pek o kadar değil ama
Duydunuz mu dış ses?
Benim yemem lazım.
<laughs> ters niye? Kansızlık mı var kardeşim de benim?
Evet.
<laughs> İhtiyacı olana diyoruz. Ha yani sadece kansızlığı olan değil. Kansızlığı olmayanlar da yiyebilir ciğer. Ciğer iyidir, iyidir.
Diğer ciğer candır diyorsun yani.
Tabii canım. Bu arada bakın burada papya mıdır, kapya mıdır bir kırmızı biberimiz var.
Ciğerimi verdim sana.
Tabii ki burada yıkanmış biberlerimiz. Bu da acı biber. Uf, hafif bir lezzet veriyor böyle, tamam mı? Hafif bir acı, güzel bir lezzet veriyor. Bu da dana ciğerimiz. Dana ciğeri, dana. Sana demiyorum, sen ne oradan kıvranıp duruyorsun? Dana diye sana mı diyorum ben şimdi?
Bana diyemezsin.
Allah Allah. Oradan aa yapıyor böyle ağız göz yapıyor.
Demezsin. Adana yapacaktım onu.
<laughs> Ama bakın bu lezzet farklıdır ha. Yağda yapıyorsunuz.
Arabistan günlerim geldi aklıma.
Arabistan'da bol bol ne yapıyorduk onu da söyleyeyim ben size arkadaşlar.
Yumurta yiyorduk. Ne yapıyorduk sanki? Ciğer mi yiyorduk?
Ne yiyorduk? Ama yumurta da bir başka olur bak.
Yeter.
Yumurtanın her türlüsünü yaparım. Alasını yaparım, üstüme yumurta yapan tanımam. Kesinlikle ve katiyen.
Yumurta uzmanısın biliyoruz.
Her türlüsünü yaparım yumurtanın. Yeter ki isteyeyim yani. Evet, altını yüksek ateşte açıyorum. Yağın tamamen... Allah canını almasın seni. Höt!
Bak elimde bıçak var. Az daha elim ayağımı kesecektim. Höt. Bu var ya gıcık gıcık bu senin kocan var ya.
O acıkmış belli.
Acıkmış belli de beni mi yiyecek? Allah Allah.
Arkadaşlar Murat'ta bir tik var. Kimse bilmez.
Yapma.
Bir tek ben bilirim.
Yapma. Sakın.
<laughs> Ama yapmayacağım.
Öte git.
<laughs>
Yapma. <laughs> Sevmiyorum. Kıvranıyorum ondan sonra ya.
Ama bence yap yani. O tik neyse biz de öğrenelim.
Hayır ya Allah Allah.
Oynayalım mı?
Hey. Oynama. Oynama. Dur. Allah seni bildiği gibi etsin değil mi?
Etti zaten.
Ne yaptı?
He? İnsan etti.
Şimdi papya biberlerimizi de doğrayalım değil mi?
İnce ince kıyıyor değil mi Murat'cığım?
Papyayı çok ince kıymayalım ki lezzeti ağzımıza gelsin. Bunu fazla kıyarsak olmaz be.
Yalnız o yağ yandı orada, biliyor musunuz?
Aa, aşk olsun bak şimdi coz kısma ya.
Kıstım ben onu.
Size ne ya? Aşçının işine karışacaksanız.
Daha yanmamış ki, hiç cızıdamamış bile.
Yapmayın Allah aşkına ya. Ne olur tadını kaçırıyorsunuz ya.
Ama ben sizi düşünüyorum.
Aa.
Yanmayın diye yap.
Tahta vereyim Murat.
He ya, tahta alalım. Tahta kaşıkla karıştırırsanız daha güzel olur. Tava çizilmiyor. Ev hanımları da kızmıyor size. <laughs>
Yani.
Tabii. Papya.
Ben de şurada yardımcı olayım kardeşim.
Ol bakayım. Ondan sonra ben yaptım diye çıkma karşıma.
Yok ya, ben yemesini severim, yapmasını değil.
Onu biliyorum canım Allah.
Yalnız o papya değil, kapya.
Şeyde ne?
O papya değil, kapya biber.
Tamam, papatya biber olsun ne olmuş yani?
Yapma be!
Papatya olsa ne olacak yani? Aa. Papya. Mi?
Kapya.
Ya iyi ki bir Çorumluyuz yani. Cahil yaptın çıktın bizde ha.
Şimdi bu İskilip usulü mü olacak ciğer?
Bu İskilip usulü olacak sevgili arkadaşlar. İskilip'te biz böyle yapıyorduk sene 1952'de.
Ne diyorsun?
Hmm. Hadi bakalım. Yiyeceğiz. Nasıl olacağını göreceğiz.
Vallahi parmaklarınızı yiyeceğinizi düşünüyorum. Şimdi biberleri ince ince doğruyoruz ki onlar da ağzımıza gelmiyor arkadaşlar. Bu arada benim gibi yapmayın, elinizi ayağınızı da kesmeyin, olur mu? Aa, sadece dediğim gibi biber. Ne yapıyorsun lan?
Bakıyor nasıl kesiyorsun?
Ya git.
Bak ellerim arkada yani.
Biberler. Ya ne diyeceğimi unuttum ben ya. Ya git. Git. Aa.
Biberler değil mi?
Uzak dursana kardeşim. Allah Allah ya.
Göremiyorum ama.
Ne demek göremiyorum ya? Görme. Sen sadece yemeği seviyorsun. Bak şunu karıştır. Ya şunu al başım.
Karıştırıyorum. Karıştırıyorum, karıştırıyorum.
Ya arkadaş şu herifine bir şey desene ya. Allah Allah.
Evet, uğraşma kardeşimle. Niye uğraşıyorsun?
Biraz önce dediğim gibi eğer yumurtalı bir şey yapmak istiyorsanız bana sorun. Allah seni bildiği gibi etsin, değil mi?
6 yıldır video çekiyorsun, kimse bilmiyordu senin bu tikini.
Bilmiyordu vallahi. Böyle bir tikim var arkadaşlar, sağ olsun. Kardeşimin sayesinde o da çıktı ortaya.
Daha ne tikler var benim kardeşimde.
<laughs>
Yavaş yavaş çıkıyor.
Yapma.
Evet.
Karıştırma ortalığı bak.
Acele yok.
Hoplatırım.
Vallahi ister hoplat, ister zıplat.
Peki. Yaz bunu bir kenara.
Ama güzel yemek yapıyor, ben biliyorum.
Yaz.
Çok iyi yemekleri vardır.
Özellikle yumurtayı. Senin kocan ne yapıyordu biliyor musun? Suudi Arabistan'da.
Ne yapıyormuş?
Arıyordu beni. Kardeş ben giriyorum. Gel. Geliyordu şimdi oturuyordu böyle.
Bro bir şey yapsana. Ne yapayım? Yumurta yapsana. <laughs> Yumurta. Yumurta yapıyorum.
Oğlum 400.
Yiyoruz. Ondan sonra bro kahveleri sen yap, bulaşıkları ben yıkayayım. İyi birader yapayım.
Tamam. Üstüme yoktur yani bulaşık yıkamada.
Yemekler bendendi. Bulaşıklar Ertuş'tandı.
Oğlum her perşembe öğleden sonra 450 kilometre yol yapıp yanına geliyordum ben senin.
Bakın et, pardon özür dilerim, ciğer bu büyüklükte. Ve bakın görüyor musunuz?
Yetim hakkı var onda.
Aa, sakın çiğ falan yiyeyim demeyin arkadaşlar.
Yetim hakkı var.
Bazıları bakar mısınız şunun güzelliğine ya?
Yetim hakkı var.
Oo, taze kesilmiş bu da. Ağzım sulandı ya be.
Çorum'un ineklerinden mi lan bu?
Yok, danalarından birader. Çorum'un ineğinden değil, bu danasından. Büyüklük bu sevgili arkadaşlar.
Bölecek misiniz? Bölmeyeceksiniz onları. Ha.
Hayır hayır, bunu bölmeyeceğim tabii ki.
Tamam.
Çünkü yeterince ince.
Hasık kafama kesme. Olmaz şimdi.
Ne?
Hasık mısın kafama? Ha bunu kesmemişsin yani. İki tane kes bari de içim rahatlasın.
Ciddisin. Ha kestim, al lan, al, seni mi kıracağım, al hadi al.
Tamam hadi. Tamam hadi.
Yani bu isteğe göre de değişir tabii ki sevgili arkadaşlar. İçerisi çok pişmemesi gerekiyor lezzetli olması için. Kesinlikle denemelisiniz.
Murat abinizin bir huyu vardır, bilmezsiniz siz arkadaşlar.
Bilmezler evet. Pişirip size haber edeceğim serviste. Sevgili arkadaşlar, sevgili kardeşlerim, bakın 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 bakın. Hele şuna bir bakın. Hele şuna bir bakın.
Kapatacak mısın artık?
Tabii ki bunun üzeri kapanacak.
Kendi suyuyla pişirecek değil mi?
Bu halde biraz kalacak. Daha sonra biraz tuz atacağız. Bakın burada salatayı da yaptım ha. Patates salatası.
Gören de Murat yaptı diyecek ya.
Oo.
Bak bak bak.
Ya ben yaptım say ne var?
O benden ya. O benden ya.
Ya ikiniz de her şeyi üstünüze alıyorsunuz. Ben ne yapıyorum bu evde acaba?
<laughs>
Ha?
Video çekiyor.
İkimiz birden diyormuşuz.
Ya hayır, salatayı ben yaptım.
Sen de yemek yiyorsun.
Salatayı ben yaptım. Herkes duysun.
<laughs> İyi tamam hadi siz yaptınız olsun, ben yaptım ama. Becerikliyimdir yani ha, duyurulur. <laughs>
Kapak ver bence Ertuğrul.
Evet, kapatıyoruz bunu sevgili arkadaşlar bu haldeyken. Kapatıyoruz. Pişmesini bekliyoruz.
Kapanış benden.
Hop. Ne yapıyorsun?
Acıktım.
Ben de acıktım valla. Sevgili arkadaşlar bu arada pişti yemeğimiz.
Kokular güzel.
Bakalım beraber gel. Gel gelin gelin gelin. Hoppa.
Vay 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 vay.
Of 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 of. Size de bize de afiyet olsun sevgili arkadaşlar. Takipte kalın. Seviyoruz sizleri. Hoşça kalın.